Sevgili öğrenciler, değerli veliler, Benim Tercihim programına tekrar hoş geldiniz. Üniversite sınavını atlattık. Umarım sınavı başarılı bir şekilde geçirmişsinizdir. Dilediğiniz, istediğiniz bölümleri seçebilirsiniz, tercih edebilirsiniz. Hatırlarsınız, 2 aylık süre zarfında üniversiteleri tanıtmaya çalıştık. Sınavdan sonra daha çok sizden gelen talepler doğrultusunda bölümleri tanıtmayı amaçlıyoruz. Bu kapsamda bugün Marmara Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Meltem Demirgöz Bal hocamız bizlerle birlikte olacak ve kendi bölümünü, ebelik bölümünü tanıtacak. Sayın Hocam, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sayın Hocam, programın <clears throat> girişinde de bahsettim. Özellikle bu pandemi döneminde öğrencilerimiz çok fırsat bulamadılar. Belki üniversitelerde hakeza aynı şekilde kendilerini tanıtamadılar. Bizim bu programda maksadımız öğrencilere bu anlamda rehberlik edebilmek, yol gösterebilmek. Dilerseniz programımıza başlayalım Sayın Hocam. Öncelikle programa başlamadan önce kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Marmara Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Ebelik Bölüm Başkanıyım. 2016 yılından beri Marmara Üniversitesi ailesi içerisinde görev yapıyorum. 2011 yılında doktoramı İstanbul Üniversitesi Florence Nightingale Hemşirelik Fakültesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Hemşireliği Anabilim Dalı'nda tamamladım. Evliyim ve 8 yaşında ikiz çocuk annesiyim.
Teşekkür ediyoruz Sayın Hocam. Allah bağışlasın.
Amin.
Sayın Hocam, ebelik bölümü özellikle tercih edilen, çok talep gören bir bölüm. Ebelik, hemşirelik, hasta bakıcılığı belki. Son dönemde geriatri dediğimiz bölümler çokça soruluyor. Öğrenciler tarafından da çokça soruluyor. Çok talep de gören bölümler. Özellikle bildiğim kadarıyla istihdam açısından da çok önemli, değerli ve çok da öğrencilerin bu anlamda zorlanmadığı bölümler. Bölümünüz hakkında hocam kısaca bilgi verebilir misiniz?
Bölümümüz çok köklü bir geçmişe sahip öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Biz ülkemizin uzun yıllar ebe ihtiyacını karşılamış olan Zeynep Kamil Sağlık Yüksekokulu'nun fakülteleşmiş, fakültede bir bölüm haline gelmiş haliyiz. Onun için kurumsal bir yapımız var. Sistemli, kurumsal bir alt kimliğimiz bulunmakta. Öğrencilerimiz çekirdek eğitimini Gebelik, doğum öncesi sonrası, çocuk sağlığı ve ruh sağlığı olmak üzere dört ana bilim dalın, dört ana bölümün birleşmiş şeklinde ebelikte çekirdek kadrosu bundan oluşuyor. Onun dışında multidisipliner yaklaşımla öğrencilerimize derslerini veriyoruz. Örneğin fizyoloji, genetik, anatomi, histoloji, embriyoloji gibi dersleri tıp fakültesinden, yani Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin hocaları, çünkü çok zengin bir üniversiteyiz, tıp fakültesi hocalarımız veriyor. Örneğin farmakoloji derslerimizi eczacılık fakültesi hocalarımız veriyor. Cerrahi hastalıklar, iç hastalıklar derslerimizi hemşirelik bölümü hocalarımız veriyor. Alanında en yetkili hocalara ders verdiriyoruz ki öğrencilerimiz çok zengin bir şekilde mezun olabilsinler adına. Örneğin genel beslenme dersimizi beslenme bölümümüzün hocaları veriyor. Tıbbi dokümantasyon, temel bilgisayar, bilişim teknolojileri gibi derslerimizi de yine aynı fakültemiz içerisinde bulunan yönetim dersi hocalarımız veriyor. Bunlar bizim zorunlu derslerimiz. Onun dışında çok zengin, çok geniş, kapsamlı bir seçmeli ders havuzumuz var. Örneğin öğrencilerimiz istatistiklere baktığımız zaman %60'ı İstanbul dışından gelen öğrencilerimiz. İstanbul dışından gelen ya da İstanbul'da olup da İstanbul'u tanımayan öğrencilerimize seçmeli ders havuzumuzdan örneğin İstanbul kültürü dersimiz var, sanat tarihi dersimiz var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde görevli doktoralı hocalarımız tarafından o dersleri verdiriyoruz. Örneğin yaratıcı düşünme, eleştirel düşünme, satranç gibi dersleri de alsınlar istiyoruz öğrencilerimiz. Türkiye'de çok az sayıda örneğin psikodrama diploması olan eleman var ve bizim hocalarımızdan, çekirdek kadrosunda bulunan hocalarımızdan birisi psikodrama diplomalı ve öğrencilerimize seçmeli ders havuzunda psikodrama da var. Kendi özleriyle tartışabilmek, kendi içlerindeki sıkıntıları giderebilmek ve bunu ilerleyen dönemlerde bakım verdiği insanlara da sunabilmek amacıyla psikodrama dersleri veriyoruz. Satranç derslerimiz var. Yani öğrencilerimizi sadece mesleki anlamda değil, çok yönlü bir şekilde geliştirerek mezun etme hedefimiz var ve bu altyapıya sahip bir üniversite ve bölümümüz.
Teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Aslında ikinci soruma da kısmen cevap verdiniz. İkinci soruda daha çok ders içerikleriyle ilgili sizden bilgi talep edecektim. Anladığım kadarıyla multidisipliner bir bölüm.
Evet.
Biraz daha detaylı bilgi vermek ister misiniz Sayın Hocam derslerle ilgili?
Dersler birinci sınıfın birinci döneminde öğrencilerimize temel ebelik felsefesi ve kuramları anlatıyoruz. Birinci sınıfın ikinci döneminde öğrencilerimiz yavaş yavaş staja alıştırmak adına simülasyon uygulama laboratuvarımız var, simülasyon laboratuvarımız var. Birinci sınıfın ikinci döneminde öğrencilerimize damar yolu açma, enjeksiyon yapma, hayati bulguları alma gibi bütün sağlık profesyonellerinin bilmesi gereken şeyleri veriyoruz. Öğrencilerimiz birinci sınıftan ikinci sınıfa geçtikleri zaman herhangi bir yaz stajına göndermiyoruz. İkinci sınıfa geldikleri zaman öğrencilerimiz birinci döneminde gebelik, ikinci döneminde de riskli gebelik takibini ve ebelik bakımını alıyorlar ve İstanbul'un bütün eğitim araştırma hastanelerine, tıp fakültelerine, doğum evlerine staja gönderiyorlar ve haftada bir gün mutlaka staja gitmek zorundalar. İkinci sınıftan üçüncü sınıfa geçerken öğrencilerimizin 15 iş günü olmak üzere yaklaşık 3 hafta yaz stajını tamamlaması gerekiyor ki öğrenmiş olduklarını yaz stajında istedikleri hastanelerde 15 gün tamamlamak zorunluluğu var ve bu sırada gebe takibi yapacaklar. İster normal gebelik olsun, ister riskli gebelik olsun. Üçüncü sınıfa geldikleri zaman öğrencilerimiz doğum dersini alıyorlar. Çünkü ebelerin normal doğumu yaptırma yetki ve sorumlulukları var. Ancak biz üçüncü sınıfta öğrencilerimizi hastanelere staja çıkarmak yerine simülasyon laboratuvarımızda doğum yaptırmayı ve doğum sürecini öğretiyoruz. Öğrenci sonuna kadar yeter artık hocam ben öğrendim diyene kadar normal doğumu yaptırıp öğrettikten sonra riskli doğum ebenin yetkisi değil ama normal ve patolojik olanı birbirinden ayırması için bunu da bilmesi gerekiyor. Acil durumlarda, obstetrik acil dediğimiz durumlarda ebenin yapması gereken bütün girişimleri onlara öğretiyoruz. Üçüncü sınıfı başarıyla tamamladıktan sonra da öğrencimiz dördüncü sınıfa geçerken yaz stajını yine 2'den 3'e geçerken yapmış olduğu gibi yaz stajını 15 günlük bir yaz stajı var. Onu tamamlaması gerekiyor ve genelde öğrencilerimiz kendi ailelerinin olduğu yerlerde yaz stajlarını yapıyorlar ve ebe mezun olabilmek için 40 tane normal doğumu kendi başına hiç yardım almaksızın yönetme zorunluluğu var mezun olma kriterlerimiz arasında ve genelde yaz stajında öğrencilerimiz bu 40 doğumunu tamamlıyor. Dördüncü sınıfa geldiklerinde ise sadece seçmeli dersleri ve intern programlarımız var. 4 tane intern programımız var. Öğrenci bu 4 intern programından birinci dönemde birini istediğini seçebilir. İkinci dönemde diğerini seçiyor ve haftanın 3 günü Eğitim Araştırma Hastanesi, Tıp Fakültesi, Doğum Evi staja çıkıyor. Geri kalan 2 gününde de seçmeli derslerini vermek üzere fakültemize geliyor ve bütün kriterleri tamamladıktan sonra öğrencimizi mezun ediyoruz.
Teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Farklı sosyal mecralardan da sorular geliyor. Özellikle istihdam olanakları sorulmuş. Ebelik mezunu sadece ebe olarak mı <clears throat> istihdam edilir diye sorulmuş. Ve devlette mi yoksa daha çok özel sektörde, özel hastanelerde mi istihdam olanakları vardır diye sormuşlar Sayın Hocam.
Şimdi bu soruya şu şekilde yanıt verebilirim. Bizim ebelik bölümü öğretim üyeleri olarak mücadelemiz ebe mezunlarımızın ebe olarak istihdam edilmesi. Bizim mücadelemiz bu zaten. Başka bir şekilde istihdam edilmesin. Ebe mezunumuz hemşire olarak görevlendirilmesin. Çünkü ülkemizin çok ciddi bir ebe açığı var, gerek var. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü bize diyor ki sezeryan oranları %10 ila 15'i geçmemeli. Ülkemizdeki verilere göre %53,1 sezeryan oranımız var ki bu özel hastanelerde yapıldığı zaman bu doğumlar %80'lere 90'lara çıkmış durumda ki bu korkunç. Biz biliyoruz ki ebelik bakım hizmetlerinin geliştiği ülkelerde, örneğin Hollanda gibi ülkelerde %10'u geçmiyor sezeryan oranları. Eğer ebeler ebe olarak istihdam edilirlerse bizim argümanımız bu, sezeryan oranları gerçekten düşecektir. Bizim öğrencilerimiz mezun oldukları andan itibaren, örneğin serbest ebelik yapan öğrencilerimiz var. Serbest ebelik yapabilirler. Herhangi bir kurumda çalışmaksızın gebe takibi yapabilirler, 0-6 yaş grubu çocuk takibi yapabilirler ve normal doğum yaptırabilirler. Onun dışında bütün eğitimi araştırma hastanelerinde, tıp fakültelerinde, birinci basamak, ikinci basamak, üçüncü basamak bütün sağlık hizmetlerinde ve özel hastanelerde istihdam edilebilirler. Ve son olarak şunu söyleyebilirim. Tam korona zamanında bizim mezun öğrencilerimizle görüşmek üzere Almanya Sağlık Bakanlığı'ndan yetkililer geldiler ve Marmara Üniversitesi Ebelik Bölümü öğrencilerinin özellikle Almanya'ya götürüp, çünkü genç nüfusu Almanya'nın çok az olduğu için Türkiye'den çok iyi yetişmiş sağlık personeli götürmek istiyor. Öğrencilerimizle görüşmeye başladılar, mezun olan öğrencilerimizle götürebilmek için ve Almanya son çıkan yasasıyla Türkiye'den gerçekten yetişmiş sağlık personeli götürmek istiyor. Hani Türkiye'de çalışmak istemeyen öğrencilerimiz olabilir. Biz istiyoruz ki kendi ülkelerine hizmet etsinler ama yine de saygı duyacağız. Almanya'ya gitmek isteyen öğrencilerimiz çok fazla sayıda oldu ve işte korona nedeniyle görüşmeler askıya alındı. Ama bundan sonraki yıllarda, çünkü Almanya Başbakanı'nın imzalamış olduğu sözleşme gereğince Türkiye'den ve başka ülkelerden yetişmiş sağlık personeli istiyorlar ve öğrencilerimiz oralarda da istihdam edilebilirler. Yani bizim öğrencilerimiz şimdiye kadar Ben en azından çalıştığım süre içerisinde hiç işsiz kalan öğrencim olduğunu görmedim. Hiçbir şey yapamazlarsa bile serbest ebe olarak doğum takibi yapabiliyorlar, gebe takibi yapabiliyorlar, 0-6 yaş grubu çocuk takibi yapabiliyorlar ve bunu son derece başarılı bir şekilde yapabiliyorlar.
Teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Sadece aslında Almanya değil belki, Almanya'nın yanında farklı ülkeler de dediğiniz gibi bu anlamda yetişmiş iş gücünü kendi yanlarına çekmek istiyorlar.
Evet.
Biz de istiyoruz ki kendi ülkelerine hizmet etsinler. Çok doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Sayın Hocam, başka bir soruda da ebelik mezunlarının istihdam şartlarını özellikle sormuşlar. Hangi şartlarda istihdam ediliyorlar? Çalışma şartları daha doğrusu. Belki bu anlamda işte sosyal imkanlar, çalışma ücreti belki onlardan da bir limit olarak tahmini olarak söyleyebiliriz. Bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz Sayın Hocam?
Yani öğrencilerimiz serbest ebe olarak çalışanların ne kadar kazandıklarını, SGK ile nasıl bir anlaşma yaptıklarını bilmiyorum. Ancak serbest ebe olarak çalışan öğrencilerimin büyük bir kısmıyla iletişim halindeyim. Hayatlarını İstanbul gibi zor bir şehirde bile idame ettirebiliyorlar. Onun dışında eğitim araştırma hastanelerinde ya da tıp fakültelerinde istihdam edilen öğrencilerimiz aynı hemşireler gibi, hani KPSS sınavına girdikten sonraki ne kadar almaları gerekiyorsa o maaşın alıyorlar.
Evet Sayın Hocam, devam edelim. En son sosyal imkanlardan, istihdam olanaklarından bahsetmiştik. Devamında tıp alanında sizin de bildiğiniz gibi özellikle teknolojinin kullanımı son dönemde çok fazlalaştı, arttı. Bu teknolojinin kullanımı sizin bölümü nasıl etkiledi? Belki istihdam olanaklarını arttırdı mı, azalttı mı? Bunu da söylemek istersiniz. Ya da bunun devamında teknoloji transferini nasıl yapıyorsunuz? Bunlar hakkında bilgi verir misiniz hocam?
Biz birkaç yıl öncesine kadar doğumu direkt kadınlar üzerinde öğretmeye gayret ediyorduk. Ancak biliyorsunuz ki sadece öğrencilerin değil, öğretim elemanlarının da teknolojiyi çok yakından takip etmesi gerekiyor. Baktık ki Avrupa ülkelerinde ya da gelişmiş ülkelerde önce malpraktisleri de önleyebilmek adına simülasyon laboratuvarları kurulmuş ve biz hemen bir BAP projesi, üniversitemizin desteğiyle bir proje hazırlayarak son derece gelişmiş bilgisayar destekli simülasyon doğum ve yeni doğan laboratuvarı kurduk ve bütün doğumları öğrencilerimize simülasyon üzerinde yaptırıyoruz ve istihdamın azalmasına bir etkisi olmadı. Aksine bizim öğrencilerimiz için söylüyorum, simülasyon laboratuvarından sonra öğrencilerimizin Bilgi düzeyleri, yetenekleri ve el becerileri de son derece arttı. Yani özellikle Marmara Üniversitesi'nin öğrencilerini almak istediler. Ayrıca öğrencilerimiz teknolojiden uzak kalmasınlar diye biz 4. sınıfta öğrencilerimize bitirme projesi ödevleri veriyoruz ve öğrencilerimize diyoruz ki sahada görmüş olduğunuz eksiklikler doğrultusunda teknolojik olarak neler yapılabilir? TÜBİTAK patent başvurusu yapabilecek şekilde projeler üretmelerini istiyoruz ki bu dönem öğrencilerimiz örneğin 6 tane proje hazırladılar. Yeni nesil teknolojiyle son derece barışık ve hiç aklınıza gelmeyen son derece küçük minik olarak gördüğünüz ama çok ciddi sorunlara çözüm üretebilecek teknolojik şeyler ürettiler öğrencilerimiz ve biz bitirme projelerini bir yıl boyunca veriyoruz öğrencilerimize. Şu anda patent başvuruları yapılmış olan öğrencilerimiz var teknolojik aletler açısından.
Teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Başka bir soru, hangi özelliklere, niteliklere sahip öğrenciler özellikle sizin bölümü tercih ederlerse mutlu olurlar Sayın Hocam?
Severek ve isteyerek gelmesi yeterli bizim için öğrencilerin. Ve öğrencilerimiz gerçekten çok ciddi araştırmalar yaptıktan sonra bizim bölümümüzü tercih ediyorlar. Çalıştığım süre zarfında bu meslek benim için uygun değilmiş deyip ayrılan hiçbir öğrencim olmadı şu ana kadar. Severek ve isteyerek gelmesi yeterli bir kriter. Biz onlara sadece bilimin ve aklın önderliğinde rehberlik yapıyoruz ve bizim amacımız 4. sınıfa gelip 4. sınıfı tamamladığı zaman kendi ayakları üzerinde durabilecek güçlü bireyler yetiştirmek ki büyük bir ölçüde de bu hedefimize ulaşıyoruz. Yani 4. sınıfı bitirdiği zaman öğrencilerimiz özgüvenleri, bilgileri, becerileri, entelektüel düzeyleri de artmış bir şekilde mezun oluyorlar.
Teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Puan türü ve sıralamalar hakkında teknik sorular var Sayın Hocam.
Sayısal puanla alıyoruz ve uzun yıllardır Marmara Üniversitesi Ebelik Bölümü birinci sırada, en yüksek puanla alan bölüm. Birinci sırada olamadığımız zaman da en çok düştüğümüz yer ikinci sıra oluyor.
Sağ olun hocam. Diğer bir soru da staj imkanları. Özellikle teknolojinin simülasyon olarak belki hastanenizde, üniversite hastanesinde, üniversite laboratuvarlarında belki kullanıldığından bahsettiniz. Ama bir de tabii bunun hastanelerde, sahada uygulanması var. Bu anlamda siz öğrencilerinize ne tür imkanlar sunuyorsunuz?
Bir kere bizim çok büyük bir eğitim araştırma hastanemiz var. Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim Araştırma Hastanemiz var. Ayrıca İstanbul'daki Sağlık Bakanlığı'na bağlı bütün tıp fakültelerinde ve eğitim araştırma hastanelerinde öğrencilerimizi üstelik yaşamış oldukları evlerine yakın hastanelerde staja gönderecek şekilde istihdam ediyoruz. Yani dağıtıyoruz. Örneğin Avrupa yakasındaki öğrenciyi Avrupa yakasındaki hastanelere, Anadolu yakasındaki öğrencileri de Anadolu yakasındaki hastanelere gönderiyoruz ve hastane konusunda en ufak bir sıkıntı yaşamıyoruz. Yani İstanbul'da bizim ihtiyaçlarımızı karşılayacak sayıda çok fazla hastane var. Ve İl Sağlık Müdürlüğü ve Sağlık Bakanlığı da zaten bizimle sürekli diyalog halinde. Bizim göndermiş olduğumuz öğrencileri hiçbir şekilde reddetmiyorlar.
Teşekkür ederim Sayın Hocam. Bir diğer sorumuz yurt dışı bağlantıları. Bu öğrencilikleri döneminde istihdam olanakları açısından bahsettiniz. Belki mezunların yurt dışı istihdam olanakları çok fazla. Ancak bu eğitimleri sürecinde öğrencilerimizin Erasmus gibi ya da yurt dışı exchange değişim programları imkanları var mı? Bu anlamda hangi üniversitelerle iletişim halindesiniz?
Evet. Erasmus'ta Avrupa Birliği üyesi olan birçok ülkeyle anlaşmamız var ama en çok müfredata uygun olan, yani öğrenci gittiğinde ve döndüğünde herhangi bir kayıp yaşamasın, kaldığı yerden devam edebilsin diye örneğin Polonya, Hollanda, İtalya, Bulgaristan gibi ülkelere Erasmus programlarımız var. Öğrencilerimiz gidiyorlar, oradan da bize öğrenciler geliyor ve deneyimlerini geldiklerinde çok güzel anlatıyorlar, paylaşıyorlar. Özellikle İtalya'dan çok fazla sayıda öğrenci bize geliyorlar ki stajları görebilmek için. Çünkü Türkiye'de doğum İstanbul'da çok fazla sayıda var. Avrupa Birliği üyesi ülkelerde doğum oranı çok daha düşük olduğu için çok keyifli bir şekilde Türkiye deneyimlerini de kazanarak kendi ülkelerine dönüyorlar. Biz de öğrencilerimizi gönderiyoruz. Erasmus'ta giden ve gelen öğrencilerimiz de var.
Evet Sayın Hocam. Diğer bir soru da yabancı dille ilgili. Belki mesleki alanda yabancı dille ilgili olabilir. Bu anlamda siz öğrencilerinize belki ilk birinci sınıfta ya da o 4 yıllık eğitim boyunca yabancı dil alanında ne tür imkanlar sunuyorsunuz?
İlk 2 yılda hem uzaktan eğitimle, yani Covid-19 olmadan da önce uzaktan eğitimle İngilizce veriyorduk. Bir de ilk 2 yıl biz bölümümüze özel olarak temel İngilizceyi seçmeli ders olarak veriyoruz ama öğrencilerimizi de teşvik ediyoruz ki İngilizce çok önemlidir, lütfen bu dersi alın diye. Öğrencilerimiz ilk 2 yıl temel İngilizce, 3. ve 4. sınıfta da mesleki İngilizce alıyorlar ki 4. sınıfa geldikleri intern programını aldıkları zaman ve Biraz önce de bahsetmiş olduğum gibi teknolojik gelişmeleri takip edebilmek için mesleki İngilizceyi de bilmeleri gerekiyor ki literatür okuyabilsinler diye. Ki öğrencilerimizle de 3. ve 4. sınıfta da mesleki İngilizceyi veriyoruz ve alıyorlar, severek ve isteyerek alıyorlar ve konuşamasalar bile literatür okumayı bilecek kadar İngilizce veriyoruz öğrencilerimize.
Evet Sayın Hocam, programımızın da sonuna gelmeye başladık. Bir sorumuz daha var. Sizin bölümünüzün diğer bölümlerle ilişkileri, çift anadal veya yan dal gibi imkanlarınız var mı Sayın Hocam?
Çift anadal imkanımız da var, yandal imkanımız da var. Fakat yandalı çok fazla öğrencilerimiz tercih etmiyorlar. Çünkü o kadar çok ders alıp sadece sertifika almak öğrencilerimizi tatmin etmiyor. Genelde çift anadal yaparak diploma da sahibi olmak istiyorlar ve genelde eğitim fakültesine, ilahiyat fakültesinde bizim öğrencilerimiz, bundan sonraki tercihleri değişebilir elbette. Ama şu ana kadar bütün öğrenci, yani çift anadal yapan öğrencilerimizin birçoğu eğitim fakültelerinde çift anadal yaptılar ve çok başarılı bir şekilde okullarını bitirdiler. Hem eğitim fakültesi diploması aldılar hem ebelik bölümü diploması aldılar.
Teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Programda ebeliğin tanımı, bölümün özellikleri, ders içerikleri hakkında çok değerli bilgiler verdiniz. Bu bölümü tercih edecek öğrencilerin hangi niteliklere sahip olarak bölümünüzden mezun olduklarından bahsettiniz, istihdam olanaklarından bahsettiniz. Sadece yurt içi değil, belki yurt dışında da çok aranan bir meslek grubu olduğundan bahsettiniz. Çok değerli bilgiler verdiniz Sayın Hocam. Teşekkür ediyorum. Sayın Hocam, bizim sormayı unuttuğumuz ya da sizin özellikle bahsetmek istediğiniz bir husus var mıdır sizin bölümünüzle ilgili?
Ben öğrencilerime Marmara Üniversitesi eğer sağlıkla ilgili bir bölüm istiyorlarsa, çünkü artık bizim öğrenci demiyoruz, kayıt yaptırdığı andan itibaren meslektaşımız gözüyle bakıyoruz. Bizi tercih ettikleri zaman yanılmadıklarını mezun oldukları zaman anlayacaklardır.
Evet, şimdi Sayın Hocam tercih dönemi de yaklaşıyor. Sınav sonuçları belli olacak. Bu anlamda tercih yaparken belki öğrencilerinize tavsiye de olabilir, üniversite adayı öğrencilere. Nedir son mesajınız?
Bir kere gerçekten seviyor ve istiyorlarsa bölümü tercih etsinler. Çünkü sevmeden ve istemeden yaptıkları zaman zorlanacaklarını öngörüyorum ve şu ana kadar öyle bir öğrencim olmadı. Bu sadece bir öngörü. Severek ve isteyerek yaptıkları zaman iş bulmaları da, istihdamları da, girişimci ruhu da verdiğimiz için 4 yıl boyunca o kadar kolay olacaktır.
Teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Çok değerli bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ediyorum tanıtma fırsatı verdiğiniz için.
Eminim,
Çok teşekkürler.
sağ olun hocam. Eminim bu verdiğiniz bilgiler öğrencilerimize yol gösterecektir, rehberlik edecektir.
Umarım. Evet, umarım.
Evet değerli öğrenciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Programımızın sonunda bize bu fırsatı sunan Sayın Bakanımıza, Genel Müdürümüze teşekkür ediyorum. Yine biz bu programı bir ekip olarak yapıyoruz. Milli Eğitim uzman arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayınımız hemen 11.30'da olacak. Tıp Fakültesini tanıtacağız. O